Arkadaşlar merhabalar. Doğadan Doğaya Dönüşüm Ahşap Hobi Dünyası etkinliğimize hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle doğaya atılmış ahşap, dal, ağaç parçalarından kendimize ne gibi hobiler yaratabiliriz ve neler yapabiliriz? Bugün sizlerle bir masa lambası yapacağız. Bunun için neler gerekli? İşte bunun için daha önceden bulmuş olduğum benim palet, hani bildiğimiz bu yük taşımada kullanılan paletlerin, atılmış bir paletin ayağın kısmından sökmüş olduğum bir tahta parçası. İşte bunun için gerekli rustik ampul. Şimdi bunlar çok moda arkadaşlar. Bunları da çok kolay internetten ve elektrik malzemesi satan yerlerden temin edebiliriz. İşte gerekli olan kablolar, çeşit çeşit kablolarım var. Ben bu boş zamanlarımda kendime hobi edinerek böyle bu tarz etkinlikler yapmaya başladım ve bu etkinlikleri de sizlerle paylaşıyorum. Bunun için de gerekli hazırlıklarımı yaptım. Burada da gerçekleştireceğiz. Tabii bulmuş olduğum atılmış o palet parçasının ayak kısmını öncesinde tabii bunları evde yapmam mümkün olmadığı için dışarıda güzelce el zımparasıyla birlikte zımparaladım. Sonra almış olduğum verniği de güzelce kütük kısmına yedirdim. Ve bunun için işte ampul ve duyu yerleştirebileceğim alanı işte el oymasıyla bu şekilde açtım. Ve gerekli kablonun geçeceği noktaları da belirleyerek hazır hale getirdim. Tabii bunun için de oturttuğumda daha sağlam ve kullandığım zemini çizmemesi için de böyle plastik pabuçlardan yerleştirdim. Şimdi tabii bunları şu anda hemen burada yapmam mümkün olmuyor. Bunları dışarıda yaptım. Çünkü zımpara ve oyma işlemleri biraz daha uğraşlı olduğu için. Ama siz de bunları 1-2 saatinizi harcayarak yapabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra buraya hazır hale getirdim ve bu şekilde oldu. Şimdi burada birleştirme işlemini yapacağız sizlerle. Evet, internetten almış olduğum metal eskitme rustik denilen bakır renginde bir duyumuz var. Bunun için de ben ayrı özel olarak arkadaşlar bu renkte bir kabloyu tercih ettim.
Onun için hemen işlemlerine başlayalım. Kablomuzun boyunu şöyle göstereyim. Yani çok fazla uzun tutmadım, masalarda kullanılması için daha pratik ve kısa bir, işte 1,5 metrelik gibi bir uzunlukta tercih ettim. Ve buna da böyle siyah beyazlı bir kablonun daha güzel olabileceğini düşündüm. Hemen bununla ilgili işlemlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere masa lambamız bitti. Şimdi bir de bunu test edelim. Evde kal, sağlıklı kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.